Of vallahi bir şey yapmıyor baba, korkma gel.
Ya neyi bir şey yapmıyor kızım? Kamyon muyum ben gel diyorsun ya? Görmüyor musun? Gözünü dikmiş bana bakıyor hayvan. Ya Allah'ınızı severseniz şu köpeği çıkartın bak, tansiyonum düştü benim ya.
Çıkarın köpeği evden diyor.
Bu köpek evden çıkmaz. İstiyorsa o çıksın.
Valide Hanım ayıp oluyor ha.
Aa, niye öyle söylüyorsun Aslan? Hoş, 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 hoş.
Tamam anne yeter artık, çok uzattın ama.
E, tamam tamam merak etme sen. Ben onu tutarım. Hoş, gel yavrum. Gel, gel, gel.
Allahu Ekber, şunu çıkar beni.
Anne ne olur ya, çıkar artık şu hayvanı dışarı.
Aman siz de karı koca taktınız şu küçücük hayvana. Canım benim.
Allah!
Ne yapıyorsun kız? Aslan abim uyandı mı?
Uyandı da şimdi gelemez herhalde.
Niye ki?
Çünkü güvenlik sorunları var.
Güvenlik?
Ah! Oben kapıyı kapat! Beşer ayakkabılarımı getir çabuk! Çabuk!
Şirin şey canım ayol.
Beşer ayakkabılarımı getir çabuk! Çabuk!
Lan yürü!
Gel, gel oğlum, gel.
Abi sen niye kapıyı kullanmıyorsun?
Yavrum sonra anlatırım, yürü. Yürü. Yürü, yürü, yürü.
Hoş, hoş.
Kubat'ım!
Anam uyandın mı lan?
Kubat'ım kahvaltı yapmadan mı gidiyorsun sen?
Ne zaman uyandın lan sen?
Anam, gözüne ne oldu kız senin?
Ne demek gözüne ne oldu lan, hatırlamıyor musun?
Yo.
Ulan iyice manyaklaştın, ruh hastası oldun. Nasıl hatırlamıyorsun ya, bir düşün.
Üf, neyi hatırlamam gerekiyor söylemiyorsun ki.
Belki de böylesi daha iyidir lan. Hiçbir şey hatırlamıyorsun değil mi? İyi o zaman ben işe gidiyorum, görüşürüz.
İyi madem sen işe gidiyorsan ben de buraya kıvrılıp uyuyayım yani.
Kız ben gitmeden uyuma. Ben gideyim ondan sonra yatıyor mu zıbarıyor mu ne yaparsan yap.
Ay aşk olsun Kubat'ım ya. Beni uyutsaydın öyle gitseydin. <laughs>
Nereye gitti bu düdükler ya?
Ne düdüğü arıyorsun abi?
Köpek kaçırma düdüğü.
Köpek kaçırma düdüğü mü varmış?
Yavrum sen nasıl bir pet shop'susun ya? Ha? Yani sen köpek kaçırma düdüğünün ne olduğunu bilmiyor musun salak?
Kim sattı bunları?
Vallahi ben satmadım düdük falan.
Belli oluyor zaten düdük, haberim bile yok. Ne yapıyorsun lan sen? Ne o elindeki?
Demin tavşan tüylerini topladım o yani.
Ne diyorsun oğlum sen? Tavşan tüyü mü kokluyorsun lan?
He abi. Oh, doğal yaşam.
Bana bak oğlum, ben yokken tavşanlarla falan öpüşmüyorsun değil mi sen?
Yok abi estağfurullah, ben koklamayı çok seviyorum.
Ya sen nasıl bir rezil herifsin ya? Sen nasıl bir hastalıksın ya? Ben seni çözemedim birader ya. Pislik yapma, götür at şunları çöpe. Gözünü seveyim ya.
Hop hop! Kimse bana attıramaz bu tavşan tüylerini.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Sabah sabah beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Götür at şunları çöpe.
Abi neresi korkunç Allah aşkına ya, tavşan tüyü bu. Oh mis gibi kokuyor.
Mis gibi mi? Tövbe yarabbim ya. Ben bu kadar hayvan sevdası olan bir adam görmedim ya. Getir bakayım şunu, ne kokuyormuş oğlum. Getir.
Olmaz canım sağ ol.
Efendim?
Efendim diyorum ki herkesin tavşanı kendisine. Aha bak burada kafes tavşan, toplarsın koklarsın.
Allah'ım bu nasıl bir sınavdır? Beni neyle test ediyorsun anlamadım. Gerçekten anlamadım ya. Kurban olduğum ya Rabbi, cesaret. Yani bir, bir şey ver bana ya.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok.